Hadi kay.
Tutarım.
Gel hadi. Gel.
Ama tutarım. Bak abi.
Tamam bak abi tutsun. Abisi tut Zeynoş'u. Zeynoş inmeye korkuyor sanırım. Hadi in bebeğim. İn in. Oradan öyle yapma. Oradan bak bakma öyle düşme. Evet.
Anne kuzu pembe kuzu.
Ben pembeyi tercih etmek istiyorum. Bana pembe ver Zeynoş. Zeynoş bana seç bakalım hangisi oyunu oynuyor.
Aa, ben de istiyorum. Zeynep bana ben çilekli istiyorum.
Abi de seçsin. Abisi pembe mi turuncu mu?
Çilek.
Çilek.
Çilek, pembe. Zeynoş senin neyle?
Hoşçakalın.
Portakallı. Peki afiyet olsun.
Ama nasılsın?
Açabilirim dur.
Zeynoş, Zeynoş, Zeynoş. Anneni seviyorsan alkışla.
Alkışla.
Babanı seviyorsan alkışla.
Alkışla.
Abini seviyorsan alkışla.
Alkışlasın. <laughs> Alkışlamıyor ya. Sevmiyor musun abini sen Zeynoş? Abisi seni alkışlamadı Yusuf. Zeynoş alkışlamadı seni ya. Niye alkışlamadın ya?
Zeynep niye alkışlamadın Zeynoş?
Niye alkışlamadın ya? Sen hangisini seçtin? Onu mu seçtin? Yusuf Arda sen hangisini seçiyorsun?
Bunlar da benim. Bunlar da benim.
Ama Zeynoş sen onu aldın.
Onu bana ver o zaman. Hayır alacağım. O zaman sen bana onu ver.
Anneciğim biraz sessiz ol. Biraz sessiz ol. Hayır. Bak o da o zaman değiştirin. Sen onu ona ver.
O zaman değiştireyim. Bak sen bunu al, sen de bana onu ver.
Ha? Olur mu? Zeynoş. Tamam mavi ver abiye. Abi de üçlüyü sana versin. Olur mu kızım? Olmaz mı? Ne oldu? Tamam ağlama ağlama, bir tane alacak o. Üç tane almayacak. Ağlama.
Hayır.
Tamam mı abisi?
Hani iki tane, iki tane olsun.
Yusuf. İki tane alsın o zaman. Olur mu kızım?
İki tane.
Ama o zaman maviyi versen iki tane al.
O zaman maviyi ver bana.
Hayır, mama ne istiyor?
Aa, onu niye attın sen yere?
Anne şey, çeviriyordum şey. Bir tane videoda görmüştüm bak böyle yapıyordu.
Hayır Yusuf Arda. İçinde bak kola var birazcık onun. Mutlaka vardır damla.
Yok yok. Hayır anne ben onu yıkadım bunu. Az önce.
Tamam anneciğim. Ne de yapma anneciğim ya.
Anne de o deneyi gerçekleştireceğim.
Dışarıda denersin o deneyini.
Zaten içine tuzlu su koyacaksın. Daha güzel tuzlu su koyacaksın. Bir de kapak olması lazım.
Allah Allah.
Evet öyleymiş.
Tuzlu suyla mı olması gerekiyor?
Evet yoksa olmaz.
Hmm.
Bir kere